Ve minhum, yine benim kullarımdan bazıları, men yekulu rabbena atina fid dünya hasene. Ya Rabbi bize dünyada güzellikler ver. Sağlık, sıhhat, afiyet, nimet, yuvamızda mutluluk, işimizde başarı. Ve fil ahireti, ahirette de hasene, cennetini, cemalini nasibe. Ve gina azabennar, azabından koru. Şimdi az önceki ayeti kerime, dünyayı istiyor, ahireti istemiyor. Allah-u Teala al sana dünya, dilediğimize biz veririz ama ahirette sana nasip yok. Kimisi de dünyayı da istiyor, ahireti. Şimdi ben burada çok net bir şey söyleyeceğim. Allah kulunun samimiyetine göre dünyayı verir. Fakat kul yoldan çıkıp o dünyayı kontrol edemeyecekse Allah onu, kullarım zaten cehennem doldu, tabiri caizse onu ikaz eder. Şimdi Osmanlı, Rabbimiz Celle Celaluhu onlara dünya imkanlarını verdi. Verdikçe onlar Allah'ı tanıdılar. Dünyaya hakim oldular. Hakim oldukça e, e, kibir etmediler, gurur etmediler e, ve e, adaletten taviz vermediler. Hakkaniyet dairesinde yürüdü. Her dönemde hatalar vardır. Hatayı boş verelim. Biz genele bakarız. Kul kusursuz olmaz. Adaleti tesis ettiler. Hapishane kapıları açık, mahkeme kapıları kapalı. Dava yok bir defa. Halk e, aç diye bir şey kalmamış. Muhtaç diye bir şey kalmamış. Allah onlara verdikçe onlar zaferi Allah'tan bildiler. Gücü Allah'tan bildiler. Kuvveti Allah'tan bildiler. Allah'a efendim aşık oldular. Yani Osmanlı e, padişahların ekserisi tasavvuf ehli, zikir ehli. Yani adam zikirden, tesbihten, tahmidden, ibadetten zevk alıyor. Şimdi Allah Celle Celaluhu ve minhum men yekul rabbena atina fid dünyada bize ver ya Rabbi. Mevla veriyor. Ahiret hususunda da gayret ediyor. Mevla Teala dünyayı da veriyor, ahireti de veriyor. Dünyanın da sahibi Allah'tır, ahiretin de sahibi Allah'tır. E Allah bize de versin. Şimdi ben net şunu soruyorum. Dünyada nimet içerisinde Allah kulluk, Allah'a kulluk. Nimet içerisinde Allah'a kulluk, sıkıntıda, darlıkta, yani Allah'tan başka sığınacağın kalmadı. Bu durumdaki kulluktan daha zordur. Çünkü mesela adamın imkanı var, yazlığı var, efendim, mangalını yakmış, her türlü nimeti var, çayı kaynıyor, efendim ortam güzel, pırıl, ezanı Muhammediye okundu. Adam o nimetleri bırakıp o havuzun başında kalkıp da camiye gitmesi zordur. Halbuki daha kolay olması lazım. Yani nimet içerisinde Allah'a kulluk daha kolay olması lazım. Resulullah ne buyuruyor? Cehennemi gördüm, baktım ki çoğu zenginler diyor. Çünkü nimet içerisinde olunca Allah'a kulluğu boş veriyor. Halbuki öyle olmaması lazım. Evet doğru, öyle olmaması lazım ama öyle oluyor. Onun için kimisine de bakıyoruz nimet içinde nimet dünya vel ahiret izleştema. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki adamın dünyalığı da var, ahireti de var, ne güzel olur. Adam dünyalığı var ama namaz vakti geliyor, kepengini kapanıyor, işini bırakıyor. Allahu Ekber, bu beden senin ya Rabbi. Zekatını tık tık veriyor. Helale dikkat, haramdan kaçıyor. Faize, harama bulaşmıyor. Kimsenin hakkına hukukunu tecavüz etmiyor. Dünyayı da koruyor. Nimet içerisinde nimetin de tadını çıkartıyor ama ahireti de biliyor. O, tamam, ne güzel. Olması gereken bu ama işte bunu dengelemek zor.
Ee, zor derken talibi de olunması gerekir. Zaten zoru başarmak marifettir. Men yekul rabbena atina fid dünya hasene. Dünyada Allah'ım bize ver. Ve fil ahireti hasene. Ahirette de ver. Ve kina azaben nar. Bizi cehennemin azabından koru. E, dünya metaun ve hayru meta dünya el meretus salih. Dünya bir metadır. Meta çöplüğe atılmış, evde kullanılmış, kullanılmış, artık işe yaramamış bir e, bez parçası, artık çaput olmuş, delik deşik çöpe atılmış, orada kediler oynuyor. Resulullah buyurdu ki, zaten kul meta'u dünya kalil ayette de geçiyor. Dünya metası geçici. En kaliteli ev en sonunda yıkılıyor. En kaliteli eşyalar hurda oluyor. En kaliteli araba üç beş sene sonra efendim onu e, hurdalık eritiyorlar. Her şey meta, çaput ve hayru meta diyor ama dünyada hayırlı olan nedir? El meratu salih. Geçimli, hayırlı bir eş. Onun için eşle alakalı da hadis-i şerifler var. Evleneceğiniz zaman fesfar lizati din terbet yedake. Dindar olanı seçin, bereketi bulun diyor. Ni'mel malü salih lil meresi salih. Hadis-i şerif burada açıkça bildiriyor. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde. Bol nimet, salih, hayırlı bir adamın elinde ne güzel. Mesela bazı cömert insanlar var. Allah ona da bol imkanlar vermiş. Allah cömert e, ve e, bol nimet sahibi olanların malından hayrını göstersin, bereketini göstersin. Vermeyi bilen Allah almayı da bilir. Cimri olanlar zannediyorlar ki bu mal benim, bu benim. E tamam, senin de birkaç sene sonra görürsün. Tepe takla gidersin. Vermeyi bilen Allah almayı bilir. Ni'mel malus salih lil meres salih. O salih, hayırlı bir adamın elindeki mal ne güzeldir. Kendisine, çoluğuna, çocuğuna, darda olan birisi, abi şurada benim sıkıntım var, şu işi görür müsün be? Şurada muhtaç bir adam var, darda ol. Ne demek yiyor? Verir adam. Ne güzel, ne güzel. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh buyurdu ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, min saadeti adına selas. İnsanın saadeti üç şeydir. Ve min şıkveti ibn Adem selas. Üç şeyde onun bedbaht, kötü oluşudur. Saadet ibn Adem, yani dünyada güzellik nedir? El beratus saliha, hayırlı bir eş. Vel meskenu saliha, hayırlı bir ev. Vel merkebu saliha, hayırlı bir araç. Burada fazla lükse, kaliteye kaçmamak lazım. Ancak yolda bırakmayacak araç olabilir. Ee, Müslümanın evinin geniş olması güzeldir. Çünkü eve misafir geldiği zaman yani haremlik, selamlık, mahrem, namahreme dikkat edilir. Allah hayırlı araç, hayırlı ev, hayırlı geçimli yuvalar, eşler nasip eylesin. Ve yani olanları hayırlı eylesin. Adamın varsa var olduğundan hayrını göstersin. Yoksa da Allah hayırlısını nasip etsin. Ve min şıkveti, kötü ise nedir? Kötü eş, efendim kötü bir ev, Yani komşuların kötü, oturduğun yer efendim, yani çevren kötü. Verkebu su. Bir de Nasrettin Hoca kötü binek diyor da, Nasrettin Hoca eşeği pazara götürmüş. Orada alıcılar gelmişler. Adam bakıyor tekme atıyor. Adam bakıyor ısırıyor. Adam bakıyor sırtına binecek atıyor falan. Demişler hoca sen bunu getirdin pazara nasıl satacaksın? Dedi ya ben satmak için değil ne çektiğimi göstereyim dedim ya. Bak neler çekiyorum görün dedi yani. Neler çektiğimi görün. Onun için yani e, ikide bir yolda bırakan bir araç. E, evde ve araçlarda uğursuzluk dinde yoktur da. Bir uğursuzluk araçlarda, evlerde olur. Bir, bir ters giden işler oluyorsa sat o arabayı, başkasını al. Yani o evde, çevrende bir rahat edemiyorsan, yani tebdili mekanda ferahlık vardır. Vardır hakikaten. Gidersin başka bir tarafa, rahat edersin. Güzel arkadaşlar, güzel insanlar bulursun. Ebu Hureyre'den enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem vukkile bihi sebune meleken femen kâle Allahümme inni yetmiş bin melek görevlendirildi diyor. yetmiş e, melek. Femen kâle Allahümme inni eselükel afvel afiye fid dünya vel ahire. Bu duayı yapana yetmiş melek, yetmiş melek görevlidir. Allahümme inni eselükel afvel afiye fid dünya vel ahire. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ondan sonra amin. Bu duayı okuyanlara diyor, melekler ona amin derler.